Hiç düşündünüz mü? Şeytan tevbe etmek isterse ne olur? İşte Musa peygamberle İblis arasında geçen inanılmaz bir hikaye. İblis Musa aleyhisselama gelerek dedi ki, ey Musa, Allah'ın seçtiği bir peygambersin. Ben tevbe etmek istiyorum. Benim için Rabbine şefaat eder misin? Musa aleyhisselam çok sevindi ve hemen abdest alıp dua etti. Ya Rabbi, İblis senin yarattıklarından biridir ve tevbe etmek istiyor. Allah Musa aleyhisselama şöyle vahyetti: eğer Adem'in kabrine secde ederse tevbesini kabul ederim. Musa aleyhisselam bu emri İblis'e iletti. Ancak İblis öfkeyle kibirlenerek şöyle dedi: Adem'in dirisine secde etmedim. Ölüsüne mi edeceğim? Sonra Musa aleyhisselama dönüp dedi ki, bana şefaat ettiğin için sana hakkım geçti. Bu yüzden sana 3 tavsiyem var. Öfkelendiğinde beni hatırla. Çünkü öfke anında insanın kalbine nüfuz eder ve ne yaptığını bilmez hale getiririm. Cihat sırasında beni hatırla. O zaman insanın aklına ailesini, malını getirir ve onu cihattan caydırırım. Mahremi olmayan bir kadınla yalnız kalma. Böyle bir durumda fitne ve şehveti mutlaka uyandırırım. Bu hikaye size ne düşündürdü? İblisin tavsiyeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle.